Geçenki videomda mantardan biraz bahsetmiştim ama şöyle bir şey söyleyeyim. Şöyle de bir şey söylemiştim. Yani 2 günde veya 3 günde ne kadar fark edebilir bu mantar diye söylemiştim. Şimdi size Allah izin verirse onu göstereceğim. Siz de fark edeceksiniz. İnşallah bu videoyu izleyen arkadaşlar paylaşıp like atmayı unutmayın. Videomuza, mantarımıza geçelim inşallah. Arkadaşlar 10 Ocak'ta bir video atmıştım. Onu göre izleyip bir de bu videomu izleyin. Aradaki farkı göreceksiniz. İnşallah nazar değmez. Herkesten maşallah alırız yani. Nasip olursa. Allah izin verirse mantarımız gerçekten güzel. Şu anda sulamasını yaptım. Sizinle bir de video paylaşayım dedim. Şu şekilde ranzalarımız, mantarlarımız. Gördüğünüz gibi. Üst kata da bakalım. Her tarafa bakalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi mantarımız. Şu şekilde. Şöyle. Diğer ranzaları da alalım. Yani bunun içinden çıkmıyoruz. 30-35 gün, 40 gün boyunca sürekli takip, ilgi bu şekilde. Göstermiştim ya önce mantarımızı işte. O mantarın büyüklüğü de bu. Maşallah. Bu toplama, koparma aşamasına geldi. Hafiften perdeleşmeye başlamış zaten. İşte bu da <laughs> istiridye mantarımız arkadaşlar. Bunu da paylaşmıştım. Yeni yeni mantarlar çıkışmaya başladı. Gördüğünüz gibi bakın. Şurada göreceksiniz. Burada işte patlamış. Şurada daha önce çıkanlar. İstiridye mantarı da gerçekten çok güzel. Şurada pimlerimiz. Ama bizim önceliğimiz kültür mantarı. Allah izin verirse bundan inşallah bir şey anlayacağız yani. Rabbim bereket versin diyelim şimdiden. İzleyenler izlemeyenlere izlettirsin. Ve herkes yorumlara maşallah yazabilir. Allah'a emanetsiniz. Hoşçakalın.